Yan AK yer
Şu duvara ilk defa doğru attım.
Yeah boy.
Yine alıyorum. Birini Sage alsanıza.
Sanırım bu görev bana düşüyor.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ömer indir bunları. Ömer indir, acıma.
Düşman kaldı.
Acıma dedikten sonra Ömer.
Okay.
Sage.
I like it cut G.
Sage can ver.
Boom.
A few moments later.
Aptal Ömer. Senin yüzünden öldüm. Geri zekalı Ömer. Canım olsa döner veririm değil mi? Mal ya.
Ömer.
Ömer. Bak babam evde yok, yemin ederim var ya bütün gece ederim seni şu an.
Allah yukarı.
Benim şu an evde kimse yok. Ben istesem ana bacı da söverim, tamam mı? Ama bak benim yere bir saygım var. Yukarıda Allah var kanka.
Birini kaldırır mısın? Şey öldürür.
Really nigga? Vallahi birini öldürdüm. Allah çarpsın ki öldürdüm.
Ya 4 kilo aldım ya. Belamı çaldın gerizekalı.
Gerizekalı.
Kal şey. Hatta Zeynep bir tane daha varsa bir tane daha at. Giremiyorlar, korkuyorlar. Bir tane daha varsa bir tane daha at.
Ben Zeynep değilim.
Oğlum ben yanlışlıkla Ulaş'ın sesini kısmışım. Ben de diyorum ki niye Ömer'in sesi kısılmıyor?
Pardon. Pardon. <laughs>